Yunanistan göçmeni bir ailede dünyaya gelmiştir. 6 Temmuz 1972 tarihinde İzmir'de doğdu. İlkokulu Karşıyaka Aydoğdu İlkokulu'nda, liseyi İzmir Eşrefpaşa Lisesi'nde okudu. Daha sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Oyunculuğu ve Los Angeles Film Okulu Oyuncu Yönetmenliği eğitimi almıştır. 2004 ila 2009 yılları arasında ATV'de yayımlanmış olan Avrupa Yakası adlı dizide Cem Onaran karakterini canlandırmıştır. Oyunculuğun yanında haftanın 3 günü Türkmax'ta yayınlanan Akıl Şampiyonu adlı yarışmada da sunuculuk yapmıştır. 1996 yılından beri İstanbul Şehir Tiyatroları oyuncusu olan Levent Üzümcü, Gezi olayları sürecindeki duruşu ve Sosyalist Enternasyonal'de yaptığı konuşma sebebiyle Mayıs 2015'te İstanbul Büyükşehir Belediye Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edilmesinin ardından Ağustos 2015'te görevinden ihraç edildi. Bir Yaz Gecesi Rüyası oyunundaki rolüyle 2015 Sadri Alışık Tiyatro Ödülleri'nde yılın en başarılı erkek oyuncusu seçilmesinden kısa süre sonra bu karar verilmiştir. CHP'den 2019 yılında Şişli Belediye Meclisi üyesi seçilmiş olup 2019 ila 2023 yıllarında Şişli Belediye Meclisi Kültür ve Sanat Komisyonu Başkanlığı görevinde bulunmuştur. Mart 2020'de İstanbul Şehir Tiyatroları'na geri dönmüştür. Ada ve Batu Üzümcü'nün babası olan Levent Üzümcü, psikolojik danışman Ebru Tuay ile 20 yıla yakın bir süre evli kalmıştır. 2023 Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleri için kurulan aralarında kamuoyunun yakından tanıdığı akademisyen, sanatçı, gazeteci, hukukçu, yazar gibi çeşitli isimlerin bulunduğu 226 önemli ismin imza attığı Sosyalist Güç Birliği'nin kuruluşunda yapılan ortak açıklamaya imzasını atmıştır. Ağustos 2024'te Levent Üzümcü, İzmir Şehir Tiyatroları'nın genel sanat yönetmeni görevine getirilmiştir.